Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar size dört beş ay önce videosunu yaptığım Step App, yani yüz elli x yaptığımız fırsat gibi bir fırsatı anlatacağım. Ancak videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini aç-, eğer açmadıysanız açmayı unutmayın ki böyle, e, bol x'li fırsatları kaçırmayalım. Telegram linkim de açıklamalar kısmında mevcut. Her zaman oraya gelip soru cevap ve sohbet için kanala katılabilirsiniz, gruba katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önce, e, Step App'i dao Maker'dan yakalamıştık. E, ve kazanan arkadaşlar beş yüz dolarlık alım yapıp yüz elli x yapma fırsatını elde etmişti bu beş yüz dolarla. Şimdi, e, yine bu şekilde Public S H O dediğimiz bir ön satış var. Hepimiz yine bu çekilişe katılabileceğiz. Nasıl yapacağımızı bir bakalım. Bilgilerimizi tazeleyelim. Hep beraber size nasıl katılacağınızı da videoda göstereceğim. Başlamadan önce projeyi de bir inceleyelim kısaca. Xana Metaverse projesi arkadaşlar. Xana Metaverse iki yıldır gelişim aşamasındaydı ve çok fazla kişi tarafından test edildi. Farklı farklı segmentlerin farklı farklı şekilde gördüğünüz gibi yüzden fazla takım üyesinin on beş ülkeden oluşan yüzden fazla takım üyesiyle, e, çok detaylı bir şekilde geliştirildiği yazıyor. Teknolojinin arkasında yatan şeyler işte, e, grafik motoru Unreal Engine, işte kodlamada Python, e, aynı şekilde Unity yine oyun motoru olarak. Burada her şeyi görebilirsiniz teknoloji kısmında. Şimdi Xana e, bir Metaverse projesi ve çok fazla, e, anime kısmı da var aslında bu işte. Animeye de çok önem veriyorlar. Yani kendileri de zaten kendilerini Sandbox ve Decentraland yani Mana'ya, e, bir rakip olarak görüyorlar ve onlardan daha üstün oldukları, e, konular olduğunu söylüyor. Bu arada Xana bir Ethereum sidechain yani yan zinciri arkadaşlar. İşte farklı cüzdan ve, e, ağlarda da çalışabiliyor. Birazdan bunu tablo içerisinde göreceğiz. On-chain partnerlerinde dao Maker'ı, Binance N F T'yi, Gate nokta io'yu, O K X ve ByBit N F T'yi görüyoruz. İşte burada bazı projelerin, e, Binance N F T'de ön satışı olmuştu. dao Maker'da zaten bizim katılacağımız kısım var. Metaverse'ün kendi, e, yerel oyunları olacak arkadaşlar. Mesela N F T Duel diye bir, e, kart tabanlı oyun çıkacak. İşte bununla alakalı videolar var. Bunları izleyebilirsiniz siz de. Avatarlar olacak arkadaşlar. Tabii ki her Metaverse, yani büyük Metaverse projelerinde olduğu gibi burada kendi avatarlarımızı, e, yaratabileceğiz, kurgulayabileceğiz istediğimiz şekilde. Tabii ki Metaverse'lerin olmazsa olmazı araziler mutlaka olacak, burada da bundan bahsediyor. Neden Xana Chain olduğunu da işte çok hızlı ve maliyetinin çok düşük olacağını söylüyor arkadaşlar, bir yan zincir olduğu için. Burada da, e, rekabet karşılaştırması yapmışlar. İşte mesela aralarında mobile, e, mobilde kullanılabilecek olan bir tek Xana ile Axie Infinity var. Ama Axie Infinity bildiğiniz gibi artık yaptığı hatalar yüzünden, S L P ko-, e, coin'indeki hatalar yüzünden yok oldu gitti.
Yani bunu tabloda tutmaya bile bence gerek yok. Exit silip atmak lazım buradan. Onun dışında mesela V R ve A R bir tek Xana'da görüyoruz. N F T köprülerinde Ethereum, B S C ve Polygon görürken Decentraland ve Sandbox'ta sadece Ethereum görüyoruz arkadaşlar. Sidechain kullanan bir tek Axie Infinity vardı. Ethereum pahalı olduğu için Ronin yan zincirini kullanıyordu. Ancak tabi artık bunu şu an saymayalım. Ee, aynı şekilde kodlama bilmeden burada Metaverse içerisinde pek çok şey yaratabileceğiz arkadaşlar. Bu çok büyük bir avantaj Metaverse delileri için. Yani o işten çünkü para kazanan bir sürü kişi olacak ileride. Her şey sağ salim başlarsa. İşte çok büyük animelerle işbirliği yaptığından bahsetmiş. Play to Earn olduğundan bahsetmiş. Aynı Sandbox gibi. Ve Create to Earn var artık burada. Yani bir içerik üretip buradan gelir sağlayabilirsiniz. İçerikten kastım oyunun içinde işte tasarımlar, oluşturmalar yap. Bunlardan da para kazanılabilecek. Valuation kısmında initial market cap aslında arkadaşlar. Daha doğrusu şu anki e, piyasa değeri, diğerlerin şu anki piyasa değeri bu. Bununla initial market cap oluyor dolayısıyla daha çıkmadığı için. Mesela Decentraland yani Mana bir buçuk milyar dolar. Sandbox bir nokta iki milyar dolar. Axie Infinity ise bir milyar dolara yakın. Ancak şu an bunun bir nokta iki milyon. Yani arada e, bin x gibi bir fark var arkadaşlar. bir bir milyar, aynen bin x fark var arkadaşlar. Yani bunlar kadar değerli olması olması durumunda proje bin x yapmış e, oluyor finansal olarak. Burada token allocation kısmı mevcut. Toplamda e, maksimum e, total, total supply olarak düzeltiyorum. beş milyar token olacak. X E T A token olarak geçecek bunun ismi. Bizim D A O Maker'dan alacağımız tokenlar ise public round yazan yüzde ikilik kısım oluyor. Gelin beraber bakalım public round'dan ne oluyormuş. yüzde on T G yani ilk listelenme anında, sonra yüz yirmi gün boşluk atlıyoruz ve geri kalan yüzde doksan token'ı otuz ay boyunca lineer dağıtım olarak ufak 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 hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Zaten StepApp gibi yüz x yapması gibi bir durum olursa T G'de yüzde onunu yüz x yaptığını farz ederseniz ana paranızı ona katlamış oluyorsunuz sadece ilk taksitte. Yani atıyorum iki yüz dolarlık beş yüz dolarlık alım hakkı ver diyelim. beş yüz dolar verdi. yüzde on ne yapar? elli dolar. elli doları yüzle çarptığınız zaman ne yapar? beş bin dolar yapar. beş bin dolar bölü beş yüz dolar on x. Eğer yüz x yaparsa ilk taksitten ana paramızı ona katlamış oluyoruz. Tabii ki ben yüz x yapacak demiyorum, yapmayacak da demiyorum. Bu sadece bir örnek, yani siz bunu on x içinde, elli x içinde hesaplayabilirsiniz. Ee, asla zaten bir yatırım tavsiyesi değil. Kendi riskinizi kendiniz almanız lazım. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden bunu nasıl yapacağımıza geçelim. Size açıklamalar kısmında verdiğim linkten katılabilirsiniz. Normalde katılabilirsiniz ama normal katılırsanız puanınız daha düşük olacak. Benim verdiğim linkle kazanma ihtimaliniz daha yüksek. Sebebini de birazdan görürsünüz. O yüzden mutlaka açıklamalardaki linkten katılmanızı tavsiye ederim ki kazanma ihtimaliniz daha fazla olsun. D A O Maker'a geldik. MetaMask'ımız açık. Connect Wallet diyoruz. MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Bir gün yirmi üç saatimiz kalmış arkadaşlar. O yüzden acele edelim. Participate dedim. Bir daha Participate'e basıyorum arkadaşlar. Şimdi bana burada kuralları gösteriyor katılmak için.
Ee, şurada evet bir az önce uyarı vardı ama e, ekran atladığı için şu an siz göremiyorsunuz. Az önce yakaladıysanız ekranı durdurup bakabilirsiniz ya da ben size kısaca anlatayım. Aynı geçen Step App ön satışında olduğu gibi katılmak için sadece tek bir şart istiyor. O da diyor ki MetaMask'ınız da en az, yani tokenlarınız değeri en az iki bin beş yüz dolar olsun diyor. Yani o, bu bağladığınız cüzdanda en az iki bin beş yüz dolarlık token olması lazım arkadaşlar. Ben de şu an iki bin beş yüz doların üzerinde token olduğu için cüzdanla katılabiliyorum. Eğer iki bin beş yüz dolarlık tokenınız yoksa MetaMask'ınızda şu üçüncü kısım yeşil olmayacak ve katılamayacaksınız. Burada sizden herhangi bir para gitmiyor. Atıyorum borsada paranız vardır. MetaMask'a atılıp buradan katılabilirsiniz. Sonra e, çekilişten sonra kazandığınız veya kaybettiğiniz fark etmez. Paranızı tekrar borsaya geri çekebilirsiniz. Yani burada sizden bir para çekmediği için eğer paranız varsa MetaMask'a atıp e, kat-, katılım sağlayabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok. Şurayı onaylıyoruz. Burada tekrar kontrol ediyor iki bin beş yüz dolar olup olmadığını. E, yoksa zaten devam etmenize izin vermeyecek. Evet, on dört bin kişi katılmış şimdiye kadar. iki yüz dolarlık alokasyon kazanma ihtimalini yüzde bir olarak hesaplıyor. Total skorum iki nokta yetmiş dört. Bu skorları arttırabiliriz. Mesela Twitter görevlerini yapıp puanlarımızı arttıralım. dao Maker'ı takip ediyormuşuz zaten, sıkıntı yok. Bu hemen yansımıyor. Bunlar biraz problemli oluyor dao Maker'da. Bu Twitter görevleri. Yapsanız da yapmadı sayabiliyor. Korkmayın. Yapmadığınız sayıyorsa bilin ki hiç kimse de saymıyordur. Bakın takip ettim gördüğünüz gibi. Ee, burada muhtemelen okumayacak. Çünkü çoğu ön satışta böyle oluyor. Bu size özel bir şey değil. Kimseye okumuyor. Yani burada bir sıkıntı yok, merak etmeyin. Evet, Twitter görevini saydı. Puanımız ikiden on ikiye çıktı ve bir anda kazanma ihtimalimiz yüzde altıya çıktı arkadaşlar. Bu şekilde görevleri yapıp e, arttırabilirsiniz. Mesela Referral Score var. Buradan arkadaşlarınızı davet edip kendi linkinizle puanlarınızı arttırabilirsiniz. Bu süre bittikten sonra mutlaka platformu da takip edin. Bizim Telegram grubumuzu da takip edin. Eğer ki biletiniz kazandıysa alım yapmanız gerekecek, katılım sağlamanız gerekecek. Bunları kaçırmamak için lütfen hem dao Maker'ı takip edin hem bizi takip edin ki eğer kazanırsanız bu fırsatı kaçırmamış olun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Merak ettikleriniz, sorularınız varsa her zaman gruba bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli bir motivasyon. Beğeniyorsanız da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, bol kazançlar.